KOSGEB Van İl Müdürü Bilal Emre Yörük, sebze ve meyve soğuk zincir finansal kiralama destek programının yürürlüğe konulduğunu belirtti. Desteğin üst limitinin 750 bin lira olduğuna dikkat çeken Yörük, online olarak başvuru yapılabileceğini söyledi.
Destek programı daha yürürlüğe bırakmış bulunmaktayız.
KOSGEB Van İl Müdürü Bilal Emre Yörük, sebze ve meyve soğuk zincir finansal kiralama destek programının yürürlüğe konulduğunu belirtti.
Destek programı daha yürürlüğe bırakmış bulunmaktayız. Bu bağlamda toptancı hallerinde faaliyet gösteren tüccar, komisyoncu, meslek mensupları, sebze veya meyve taşımacılığı yapan işletmeler ile bu alanda faaliyet gösteren lojistik firmaların yerli malı ve yeni soğuk hava ünitesi veya soğutucu frigorik kasa ile ünite kurmaları halinde tahakkuk edecek finansal kiralama, faiz ve kar paylarını geri ödemesiz olarak destekleyeceğiz. Bu bağlamda sebze, meyve, soğuk zincir finansal kiralama destek programını KOSGEB İdaresi Başkanlığımızca faaliyete geçirmiş bulunmaktayız. Şu ana kadar finansal kiralama kuruluşları ve katılım bankası protokolü imzaladığımız kuruluşlar ise Vakıf Finansal Kiralama, Vakıf Katılım Bankası, Halkbank, Halk Finansal Kiralama, Ziraat Katılım Bankası, Yapı Kredi Finansal Kiralama ve Kuveyt Türk Katılım Bankalarıdır.
Yörük, destekten yararlanacakları da açıkladı.
KOSGEB'ce destek programı kapsamında destekleyeceğimiz sektörler ise yaş sebze ve meyvelerin bir ücret ve sözleşmeye dayalı olarak toptan satışını yapan aracılar, fındık, antep fıstığı, yer fıstığı ve ceviz toptan ticareti yapanlar, taze incir ve üzüm toptan ticareti yapanlar, narenciye toptan ticareti yapan işletmelerimiz, diğer taze meyve ve sebze toptan ticareti yapan, zeytin toptan ticareti yapan, kültür mantarı toptan ticareti yapan işletmelerimiz ile karayolu ile şehir içi yük taşımacılığı, karayolu ile şehirler arası yük taşımacılığı, karayolu ile uluslararası yük taşımacılığı yapan KOBİ işletmelerimiz söz konusu destek programımızdan faydalanacaklar.
Desteğin üst limitinin 750 bin TL olduğuna dikkat çeken Yörük, online olarak başvuru yapabileceklerini söyledi.
Desteğin üst limiti 750 bin TL olup destek oranı faiz kar payı oranı üzerinden uygulanacak azami destek 10 destek puanı oranı kullandırılacak. Vadesi 6 ay ödemesiz 36 ay vadeli olmak üzere toplam 3 yıllık program hayata geçirilmiştir. İlimiz KOBİ'lerine hayırlı uğurlu olmasını dilerim. Müracaatlarımızı KOSGEB İdaresi Başkanlığımızın web sayfasından online olarak yapabilmektedirler.